Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya kısa bir tekrar testleri bitki topluluklarıyla devam ediyoruz. Bitki formasyonları ağaç, çalı ve ot olmak üzere 3 gruba ayrılır. Aşağıdaki bitki türlerinden hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer alır? Savan bizim için ot topluluğudur ki özellikle savan ikliminde görülen odunsu ot topluluklarına verdiğimiz isimdir. Step ya da bozkır, işte yazın özellikle sararan, ilkbaharda yeşeren ot topluluklarıdır. Çayır yaz döneminde yeşeren ot toplulukları olarak dikkate alınmaktadır. Garik bir maki türü, çalı türüdür ki makilerin tahribi sonucu oluşan bitki örtüsüne biz garik adını veriyoruz. Tundra ise yosunsu özellik taşıyan yine ot toplulukları arasında yer almaktadır. O yüzden burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet, ikinci sorumuzda dünya haritası üzerinde 3 merkez verilmiş. Bunları doğal bitki formasyonları şeklinde kıyaslama ya da karşılaştırma yapacağız, eşleştirme yapacağız. Özellikle şu kısmı arkadaşlar biz ekvator olarak biliyorduk. Ekvator ve çevresinde biliyorsunuz geniş yapraklı ormanları ben daha çok görüyorum. O zaman 1 numara orman olmalı. Daha sonra 2 numara Akdeniz havzasında yer aldığı için maki bitki topluluklarını orada görüyorum. Maki bir çalı örneği. 3'te ise step ya da bozkır ot toplulukları yine o alanda mevcut. O yüzden doğru cevabım D şıkkı oldu ikinci sorumda. Evet, üçüncü sorumda geven, üzerlik, çoban yastığı ve benzeri bitkiler bozkır bitki türüne örnektir. Türkiye'de daha çok İç Anadolu'da bunları görüyoruz. Makilerin tahrip edilmesiyle ortaya çıkan bitki topluluklarına ne diyorduk? Garik ya da frigana adı verilir. O yüzden bu yanlış. Bozkır, çayır, savan, tundra ot topluluklarını oluşturmaktadır. Çayır topluluklarının insanlar tarafından tahrip edilmesiyle antropojen bozkır demiş. Ormanların insanlar tarafından iç bölgelerde özellikle karasal bölgeler tahrip edilmesiyle antropojen bozkırlar oluşur. O yüzden doğru dediği için bizim 1 ve 3'ü yani B şıkkını dikkate almamız gerekiyor. Evet, dördüncü sorumuzda yanlıştır demiş. Yine kıyaslama yapacağız, karşılaştırma yapacağız verilen bilgileri. Bir numaralı yerde geniş yapraklı ağaç toplulukları ki ekvatoral iklimin görüldüğü bir yer. O yüzden bu doğru. 2 numaralı yerde geniş ve iğne yapraklı ağaçlar ki Avrupa'nın batı kıyıları, ılıman okyanusu ikliminde karma ormanları görmek mümkündür. 3 numaralı yerde bitkiler düşük sıcaklıklara karşı dayanıklı. Evet, Sibirya çevresi dayanıklıdır. 2 numaralı yerde bitkilerin boyları 1 numaralı yerdeki bitkilerin boylarından daha uzundur. Şimdi 2 numaralı alandaki ile 1 numaralı alandakini kıyaslarsak ekvator ve çevresinde özellikle ağaçlar güneş ışınlarından daha fazla yararlanmak için birbiriyle yarışır. Bu anlamda da oldukça uzun boylu ağaçlar bulunmaktadır. Tabii kolayca büyümesinde oradaki nemlilik ve yağış faktörü de etkili. O yüzden 1'dekiler daha uzunken 2'dekiler buna göre daha kısa olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yani yanlış bir ifade kullanılmış. 1 numaralı yerdeki bitkilerin sıcaklık isteği 2 numaralı yerdeki bitkilerden daha fazladır. Evet, 1 numara ekvatoral kuşakta olduğu için böyle bir durum söz konusu olmaktadır.
Evet, D şıkkı doğru cevabımız oldu dördüncü soruda. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuza geldik. Tayga ormanlarının genel özellikleri arasında hangisi yer almaz demiş. A şıkkına baktığımızda sert karasal iklimin nemli alanlarında görülür demiş ki taygalar iğne yapraklı ormanlar olup sert karasal iklimde görülürler. Düşük sıcaklıklara dayanıklıdırlar. Kanada, Norveç, Rusya gibi alanlarda yaygındır. İğne yapraklı ağaçlardan oluşmaktadır. Yıl boyunca düzenli yağış istemezler. Öyle bir özelliği yoktur bunların ki tayga ormanları özellikle Rusya, Sibirya gibi alanlarda olsun oldukça yaygındır ve bu alanlarda özellik bakımından bakarsak her dönem yağışlı olmayan yerlerde mevcuttur ve dünya orman varlığına baktığımızda Rusya birinci sırada yer alır. Bu tayga ormanlarının önemi burada büyüktür. Onu da hatırlatmış olalım. Evet, bir denememizin kısa tekrar testimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahakinde görüşmek üzere.